Atlanan not, detay şu, müdahale değil aslında. Koruma biz e, nasıl anlatayım size, paranoyak gibidir. Sürekli olarak yakın koruma olan koruma amiri, önden gelenleri ve diğer çeperde kalan korumalar da kendi çeperlerinden gelebilecek olanları sürekli olarak süzer. Bunu şey gibi düşünün, direksiyondasınız, sürekli yan aynalara bakarsınız, dikiz aynasına bakarsınız değil mi? Sağdan soldan gelen var mı, giden var. Mesela V I P bir yere doğru yürürken bir anda döner, başka bir yere yönelir. Oradan gelen var mı dersiniz mesela arabada değil mi? Yer, şerit, şerit değiştirirken sinyal verirsiniz. Aynı burada da aynısı. V I P'nin etrafına sabit duran kişileri zaten görüyorsunuz. Yeni birileri gelmeye başladıkça, sirkülasyon oldukça sürekli gözünüz onlarda olur ve beden dilinden zaten bakın her insanın beden dilinden problemli olup olmadığını yüzde seksen doksan anlarsınız. Azıcık bile bir şüphe duyuyorsanız, çok azıcık bile hemen araya mesafe, bir kol mesafesi açarsınız. Yani yaklaşmayın dersiniz, demeden de bunu yaparsınız. O kişiye doğru yarım adım ilerlersiniz. Çok kibar bir şekilde omuzundan şöyle hafif uzak durun dersiniz. O kişinin tepkilerini zaten bir
Hah.
Evet, bu
saniyede
Bakın
önceki görüntü Ahmet Bey.
ölçersiniz.
Süleyman Bey, bu bunun başını alabilir miyiz bir, de, bir daha tekrar?
Evet. Evet. İşte şurada Ahmet Bey geçiyor bakın.
Bir yavaş görebilir miyiz onu, böyle hızlıca görmeyelim.
Tam geçerken az geçelim arkadaşlar.
Aynen aynen, tam oradan geçiyor, izlemiştim ben de görüntüyü.
Hız yavaş.
Evet.
İşte sizin yayınladığınız esas görüntü bu.
Evet, aynen.
Tamam.
Bu Özgür Özel'in törene gitme sırası.
Geliş.
Geliş.
Geliş anı yani.
Geliş an. on kırk beş.
Daha sabahın körü.
Ha yani
Evet. on kırk beş.
Böyle izah ederim
Hayır, adam
tamam.
belki yani.
adam yani yaşam tarzına bakın.
Bakın.
Bunları böyle takip edecek falan.
Bir de abi bir dakika. Şunu bir şey yapalım, sonra konuşacağız.
Tamam.
Hani adam nerede?
Şimdi şurada görülecek. Adam sanki ilgilenmiyormuş gibi, bakmıyormuş gibi davranıyor ama aslında hep takip ediyor.
Ama adam o bariyerlerin bariyerlerin bu tarafına
Onu göreceğiz. İşte burada Ahmet Bey. İşte bakın.
Ha bu adam.
geçmiş adam.
İşte bu.
Bu adam bakın eli, evet bu bu.
Bu adam değil mi? Ya bu.
Bakın eli
Oo,
Bu
elini
bakışlara bak.
acayip bir adam yani bu.
bağlamış. Bakın çok da dikkat
Evet.
Tahammül.
Planlı bir şey zaten.
çekmeden yan gözle bakıyor. Bakmıyormuş gibi davranıyor. Bakın. Ve
Hiç bu bence spontane bir saldırı değil abi.
Değil.
Bravo.
Bu hiç böyle bir delinin
evet.
Yok yok,
saldırısı
Aynen abi.
Evet.
planlanmış bir şey.
değil yani.
Bakın Ahmet Bey gayet profesyonelce bir duruş sergilemiyor mu?
Kollarını tutuşu bile orada doğal bir hareket değil ki o kolunu
Çok, çok profesyonel.
Ahmet Bey, o
tutmak.
Ahmet
şey var ya, ilk
Çünkü yavaş yavaş. Önce Coşkun Başbuğ.
ilk kare var ya, orada ilk daha bariyerin geçirildiği an, bu daha dışarıda.
Evet evet burada.
Heyet girdiği an Ahmet Bey, heyetle birlikte bir karambole getirip
Bakın önce bakıyor.
Hayır, karambol mü?
giriyor içeriye.
Bir dakika, benim orada itirazım var.
Yo yo heyetle, heyetle beraber girmiyor.
Bak.
Şöyle.
Beyler tek tek konuşalım.
Ahmet Bey.
İsmail Dük bir, bir, bir şey söylesin hemen.
Şöyle e, şimdi e, Öz, Özgür Özel geliyor.
Tabii.
Mikrofonlar tutulmadan önce adam sol tarafta kareye giriyor.
Evet.
Şurada.
Bekliyor orada. Evet.
Şu adam.
Evet
Bariyerlerin orada.
Hayır işte bunu,
şu adam.
Evet bu, bu adam. Yeşil tişörtlü,
bunun öncesi var.
Ve ilgiliymiş gibi de görünmüyor Ahmet Bey.
kahverengi deri montlu adam. Şimdi ondan sonra Özgür Özel mikrofona konuşuyor. Mikrofonları konuşuyor. Söyleyeceğini söylüyor. Yürümeye başlıyor.
Daha dururken o Özgür Özel açıklamayı yaparken bu arkadan dolaşıyor, yani normal istikametinden dolaşıyor ve evet açıklama yapan Özgür Özel'in ve ekibin
Grubun önüne doğru.
İzliyor.
sağından doğru geçiyor.
Üzerine
Evet.
Öne geçiyor.
geçiyor.
Öne geçiyor.
Evet.
Öne geçiyor şurada.
Şu şu yakalanmış hal, yani yakalanmış derken
Şu görüntü.
Ben
aslında adam önde.
Benim kastettiğim ilk girişi.
bir de bir şey ilave edeyim.
Ve adımlarını
Abdülkadir.
Beyler,
yavaşlatıyor. Fırsat kolluyor daha doğrusu.
Abdülkadir de bir şey söylesin.
Şimdi Ahmet Bey, şurada normal cenaze törenine gelenler var.
Gel abi anlat şurada göster.
Onların önünde bir bariyer var.
Şu bariyer diyor Ahmet Bey.
Bu adam bariyeri aşmış.
Şimdi bu şahit
Evet.
Nasıl aşmış kim?
bariyeri aşmış.
Nasıl aşmış?
C H P heyetine yaklaşmış.
Aslında orada e, bariyeri aşmış değil durumda. Ben orayı size bir izah edeyim
Evet.
Buraya girmemesi lazım normalde buranın.
istiyorsanız. Ben...
Çünkü burada Özgür Özel ve C H P heyeti geliyor oradan. Belki başkaları gelecek, bakanlar gelecek, milletvekilleri gelecek.
Onlar da geliyor zaten. Onlar da.
Onlar V I P'nin giriş protokol yolu burası. Adam oraya girmiş, diğer halk nasıl açmış?
Böyle bir de kolunu bağlamış.
O, o soru
bir şey
Rahat rahat.
işareti.
bir şey ilave edeyim mi ben?
Yani birileri mi aracı oldu, onu oraya aldı diye bir soru işareti var.
Kısa bir şey ilave edebilir miyim?
Teşekkürler. Lütfen.
Bakın adam şuradan itibaren öyle bakmaya başlıyor ki fırsat bulsa burada yapacak icraatini.
Tabii bak orada koruma var, o yüzden yapamıyor.
Bak şimdi ileri giderken gözlerine bakın. <clears throat> Dikkati yoğunlaşıyor. Acaba burada ileri giderken, ileri giderken bak şimdi dikkatli bakmaya başlayacak Özgür Özel'e. Bak şimdi burada bakmaya başlıyor. Acaba burada vurabilir miyim diye bakıyor, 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 devam ediyor. Vuramayacağını anlıyor, devam ediyor. Çıkışak öyle kalmış bence.
Yani
Süleyman Bey, sizin yorumunuz ne burada? Bu yakınlaşma, bariyeri aşma, Hakan Bayrakçı'nın işaret ettiği o bakma. Bunun o hani diyorsunuz ya, bir dakika abi bitireyim ondan sonra.
Burada bir bariyeri aşma yok aslında. Ben onu sordum Abdülkadir abi. Tabii.
Tabii.
Tekrar ediyorum.
Şimdi
Bu adamın e, halinden, yani kor, koruma paranoyak olur diyorsunuz. Bu adamın halinde, tavrında paranoyak bir korumanın bunu fark etmesi gerekmez mi?
evet. Gerekirdi zaten, zafiyet de orada şundan kaynaklı var. Şimdi bazı koruma arkadaşlarımız e, maalesef ki kamera olan ortamlarda işine odaklanamıyor. Çünkü kimisi e, daha iyi görünmenin peşinde olabiliyor ve e, işi sadece şova döküyorlar görsel anlamda. Bir, ikincisi bu bar, bariyeri aşma yok aslında orada. O biraz yanlış anlaşılmış olabilir. Ben önceki görüntüleri izledim çünkü.
Evet evet yok ben de sordum.
Ee, Özgür Özel Atatürk Kültür Merkezi'nin çıkışından itibaren e, orada zaten oturan bir sürü kişi var. Bu da o kişilerden biri. Öncesinde girmiş, orada oturuyordu. Ben önceki görüntüleri gördüm.
Çok çok yaklaşmış ama Süleyman Bey.
Hatta tabii tabii zaten şu an burada yaklaşması çok spontane gelişen bir şey ama
Çok yak.
Fakat bariyerlerin içinde ama şu anda
sıkıntı tam olarak şurada. Bunu
bariyerin dışında
Süleyman Bey.
O
olması gerekir bu şahsın.
korumaların tabii tabii
bariyerler tam bir güvenlik bariyeri değil.
Süleyman Bey, bu şahsın normalde bariyerin dışında olması gerekir.
korumaların çoktan fark etmiş olması ve çoktan müdahale etmiş olması gerekirdi ama tabii buradaki müdahale herhangi bir saldırı daha yapmadığı için sadece eşkal belirten, yani bir eşkal olduğu için korumaların kişiyi görüp oradan bir kişiden bir tane korumanın gruptan ayrılıp bu kişiyi alıp uzaklaştırması gerekirdi. Yani şüpheli şahıs olarak.
Yani biraz biraz yürü bakayım e, buradan filan demesi gerekmez mi ya? Şöyle, şöyle biraz kenara çekilin beyefendi dersin.
Tabii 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 aynen öyle. Bakın
Ama burada polis yok Ahmet Bey.
aynen öyle kibar.
Yani çevre korumada da
Çünkü
Şu var işte,
polis.
korumaların
şu, şu
Koruma.
Yok,
koruma, şu koruma.
bakın
koruma var evet.
Şu kolunda Türk bayrağı.
korumalar kavga edemez. Korumalar e, birini darp edemez. Yani korumanın görevi bu değildir zaten.
Tabii.
Korumanın en büyük görevi şudur bakın. İki tane özelliği vardır bizim görüşümüzde. Sorunu fark edip sorunu çözen koruma akıllı korumadır. Sorunu fark edip olmadan önce müdahale eden koruma da zeki korumadır. Şimdi burada sorun oluşmuş. Bu kişinin buraya gelip kendini belli etmesi kimse fark etmemiş. Yani olay cereyan ediyor.
Peki.
Müdahale V I P'ye yapılacağına saldırgana yapılıyor.
Peki koruma Süleyman Bey, korumanın şöyle çekil bakalım kardeşim biraz şuradan git deme hakkı yok mu ya?
O apayrı bir konu.
Bunu demez mi?
Var. Hakkı var işte, yapmadıkları en büyük sıkıntı o zaten.
Ahmet Bey şimdi bu
Sadece o müdahaleyi yapsalardı şu an bu problem yaşanmamış olurdu.
Süleyman Bey şimdi birisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili, birisi C H P İstanbul İl Başkanı, diğeri C H P Genel Başkanı.
Buyurun.
Onlar yürüyor.
Hı hı.
Yanlarında kılığından her şekliyle şüphelenilecek bir adam da onlarla yürüyor.
Bakın.
Aynen.
Normalde bir insanı onları ayrıştırması
Aynen. Aynen.
Evet ya, ben de onu
lazım yani.
Bakın şu
diyorum ya, bu kadar farklı.
Evet.
görüntüyü, e, görüntüyü durdurursanız bir şey göstereyim size orada.
Bu kadar şey mi olur ya?
Az böyle geri gelirseniz. Biraz geri, biraz. Ha, bu, bu da olur. Şu an burası olur. Bakın e, o adamın önünde koluna Türk bayraklı bir koruma var. Görüyor musunuz?
Evet, koruma var.
Evet.
Önce.
Evet. Burada.
Abdülkadir Selvi de ona işaret etti.
Evet.
O öncü dediğiniz mi?
Tamam. Şimdi bakın. Değil. Bu o zarın beşlisinde aslında sağ ön kolda durması gereken arkadaş bu. Ama ne oluyor? Dikkat edin. Saldırı esnasında bu arkadaş yerinde yok ve Ali Mahir Başarır var yerinde. Yani bu arkadaşın düzenini bozmuşlar.
Doğru.
Ama onun da bir şekliyle o düzende yer alması lazım.
Olması gerektiği yerde durmuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Belki de Hakan Bayrakçı'nın sözünü ettiği gibi çok güzel bir şeye işaret etti. Dedi ki adam aslında dedi burada dedi saldırmayı ya yeltenecek de dedi. O engelliyor, yani o varlığıyla engel oluyor.
Tabii onun gö- tabii tabii onun
Yani şu polis bak şu.
Evet şu.
duruşu, orada görüntüsü yeterli zaten.
Evet, evet.
Tabii tabii.
Evet.
Bu yerinde olduğu için müdahale edildi.
Bir polisin caydırıcılığı, bir de hedefin arasında iki kişinin olması.
Aynen, aynen, aynen.
Ve bu adam bu senaryoyu çalışmış.
Yani şu pozisyonda saldıramadığı zaten belli. Yani saldıramaz, imkanı yok.
Tabii.
Evet, saldıramaz burada.
Bir
Çünkü buradan ne yaparsa
Polis var orada.
buçuk saat bekliyordu.
yapsın biri ona müdahale ederdi orada. Ama saldırı anını hatırlayın.
Ahmet Bey gelirken de
Ali Mahir Başarır sağ önde dururken koruma, koruma yoktu. Bu görsellik koruma yoktu. Bir anda Ali Mahir Başarır'ın önünden, yani sağ Özgür Bey'in sağ önünden geliyor, hafif bekleme yapıyor.
Yüz yüze kaldı.
Dibine girince vuruyor bir tane.
Ahmet Bey gelirken de fırsat kolluyor.
Ama orada koruma olsaydı bunun yaşanma ihtimali çok düşüktü.
Gelirken de fırsat kolluyor. Eğer gelin gelirken de bir zaaf görse saldıracak.
Ama orada başaramayınca bu kez çıkışta yine protokolün çıktığı kapıya gidiyor.
Oraya geleceğiz. Bir dakika, şu baş...
Evet.
Burası işin, şunu anlatıyoruz sayın seyirciler. Burada henüz daha A K M'deki tören başlamamış. Daha Özgür Bey yeni geliyor alana. Daha tören alanına girecek, A K M'ye girecek, cenaze töreni gerçekleşecek.
Aynen.
Çıkışta bu adam o hain saldırıyı gerçekleştirecek.
Evet.
Evet.
Aynen.
Adam neredeyse burada keşif yapıyor ya.
Tabii.
Hep de Özgür
Keşif.
Gözlere bak zaten.
Özel'in ensesinde aslında.
Dikmiş gözünü bakıyor ya.
Hep yanında, yakınında.
Evet yani.
Bizim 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 cevabını veremediğimiz
Planlanmış. Bu arada biri git yap demiş. Onu, o, o çok belli.
Ya bir ara vereceğim. Süleyman Bey, sizce bu adam, bak bir şey soracağım. Sizce bu adam böyle sıradan, kafası bozulmuş, e, plansız, spontane bir adam mı, yoksa bunun arkasında bir, bir takım güçler mi var? Bu soruya bir cevap arayacağız.